Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Free Fire oynuyoruz. Bu bölümümüzde gördüğünüz gibi yüz elmasımız var. Yeni bir şey gelmiş arkadaşlar. Mistik mağazadan bir şeyler aldım. Şöyle göstereyim sizlere, en aşağı inelim. Buradan seksen üç elmasa e, duva e, gardiyan aldım arkadaşlar. Buradan e, isim değiştirme kartı aldım. Bir de mor kanatlar diye bir çanta vardı, onu aldım arkadaşlar. Şimdi sizlerden bugün ne alacağız diye sorarsınız. Şöyle şuradan mağazaya girse ben. Hı. Sandığa basıp evet, buradaki sakalları çıkarmaya çalışacağız. Böyle maske, ha, sonra teneke kafa falan, bunları çıkarmaya deneyeceğiz arkadaşlar. İlk önce şuradan bir beş tane alalım. Hatta teker teker açalım. Şöyle. Verdim bir tane. Açtık. üç günlük verdi. Şöyle bir tane daha açtık. Hop. üç günlük verdi. Abi bana sınırsız ver. üç günlük verdi ya o. Abi çıkmıyor ki. Çıkmıyor arkadaşlar ya. Tüm hepsini arayasam mı ki? Durun bir şeylere bakalım. Zarı salla diye bir şey varmış burada. Ona bakalım. Bir kere sallayalım. Şöyle. Altı çıksam. iki mi? Ne çıktı? Onay diyelim. İki elmas gerekiyor şey için. Şöyle gidelim. Girse bir. Ne oldu şu anda? İnternet şu anda bir diş. Diyorum niye olmuyor? Şunu alalım. Şöyle. Kasada. Abi şunun sınırsız da çıkmadı ya. Şunu açalım. üç günlük verdi lan oğlum, bari ondan sınırsız ver ya. Abi. Hmm. Şöyle. C D iki günlük, üç günlük diyelim. Şimdi bununla ne yapabiliriz? Şöyle en, mistik mağazaya girelim.
Neler var? yirmi otuz elması ne varmış burada? Pembe cennet silahı var. Plaj sandığı var. Onları alabiliriz. Bir de atölye bileti var. Burada ne varmış? Ee, burada silahlar falan varmış. Bunlar var. Şunu alayım bir tane. Nasıl desem ki ne, hangisini alalım? Böyle varmış. Değiştir diyelim. Neymiş? Diğerine bakalım. Bir tane şey alalım. Ee, sekiz yüz elmastan düşmüş. Onu alayım mı arkadaşlar bunu? Durun bir yüz elmas daha ekleyeyim. Arkadaşlar e, yüz elmas yükleyeceğim. beş lira vereceğim. Ben şurada özel teklifler varmış. Böyle. Şöyle göstereyim sizlere. Şöyle göstereyim. Bunları mı alsak acaba ya? Şunlar var ya, bir de bir liraya düşüyormuş. Of var ya. Neyse şunu alak ya. Evet arkadaşlar, ödemeyi yaptık. Hesabımıza eklenecekmiş diyor. Tebrikler. Evet. Bu paketi aldık arkadaşlar. Açmayacağım bunu. Sonra açarız. Şöyle nasıl desem, şöyle gelelim. Ne yapacaktık ben en son unuttum. Şu kırmızılar gitsin. Neredeydi o? Heh, zarı salla diyecektim de. Şuna bir bakalım. Bu da böyle şeyler veriyordu. Mistik mağazaya girelim hemen. Bunu mu alalım? Bunu mu? Eve geri dön ve fazla tehlikeli diyor. Bunda ne diyor? Parti bugün bitmeyecek. İkisi de yüz on bir. yüz on bir elmas. Ben bunu alacağım ya. Şuna bakalım. Bence bunu alacağım ben. Aldım. Şöyle hızlı kuşan diyelim. on yedi elmasımız kaldı. Hemen bundan ne alalım?
Son bir kere şansımızı deneyelim mi şeyden? Bakalım. Sandık. Şu diğerlerine de bakalım da on yedi elmaslık ne var? Şöyle talep et. Hmm. Sandıkta ya şunlar niye çıkmıyor bana ya? Bak bir sürü şey var. Bir kere daha deneyeceğim. Açtık. Aha geldi. Geldi. Aha geldi abi. Hemen deneyelim. Bu geldi arkadaşlar. Bence güzel oldu. Abi şu çıktı çok güzel oldu ya. Şöyle çok güzel gözüküyor değil mi? <laughs> Ya da sakal çıkacaktı ya. Çıktı ya, çok iyi oldu ya. Şapkaya ne takabiliriz? Şapka olarak. Saçı da şöyle yapsak. Tamam. Oldu böyle. Şöyle silahlardan. Bu da niye hep kırmızı oluyor ya? Koleksiyona bakalım. Şöyle. Gördüğünüz gibi yeni hareketimiz oldu. Şundan e, diğerinde güzel bir şey verirse özel sandıktan onu alabilirim ya. Evet arkadaşlar, videomuz böyleydi. Diğer videoların gelmesi için abone olup like atmayı unutmayın.